Direnişten zafere!
Sizlere Dersim halkından selam getirdim. Merhaba, ma bi xêr. Bir arada durmanın, birlikte iş yapabilme kültürünü geliştirmenin, birlikte örgütlenmenin zamanının geldiğini gördüler. Ondandır kaygıları, korkuları. Sermayenin aslında bu zulmü biz işçilere, ezilenlere, emekçilere o baskıyı kurmasının temel sebebi de budur. Ama emin olun biz kazanacağız. Emin olun işçi sınıfı kazanacak. Emin olun işçilerin iktidara geldiği bir dünya kazanacak. Bir arada durursak kurtaracak bu ülke, bu ülkenin toprakları, bu ülkedeki ağaçlar, börtü böcekler. Bizler bir arada durursak bu toprakların suyu, dağı taşı kurtulacak. İşçilerin iktidarının dışındaki iktidar sermayeye ve ona hizmet eder. İktidarların mutlak ama mutlak işçi sınıfı bilinciyle güçlenmesi ve örgütlenmesi gerekiyor.